Evet arkadaşlar, bugünkü videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün Bus Simulator 18'deyiz. Şöyle ben buraya kadar geldim de arabanın içine bakmak hiç aklıma gelmedi. Hızlıca bakalım şöyle bir de. Yolun içinde duruyoruz ya.
Next stop, Granite Square.
Evet arkadaşlar, sizler nasılsınız? İyi misiniz?
Love the sunny weather.
Ben şöyle birazcık daha yanaşayım şuraya da. Heh. Bu arabanın bu hareketi beni bitiriyor arkadaşlar. Şöyle kamera açılarını bir daha bir hatırlayayım. Yani normal olarak unutuyorum, ne yalan söyleyeyim.
Next stop, Astra Promenade.
Last week's episode of Winter of Passion had so many twists and turns.
Şirketin 54 milyon euro borcu var. Kendi aranızda üçer beşer gönlünüzden ne koparsa toplayın gelin. Ahmet abi geçti. O Setra'yı aldık, borcumuz oldu arkadaşlar. Özel firma olarak biz taşıdığımız için. Bunlar ne yapıyor ya? İkisi bir.
Next stop, Astra Promenade.
Bugün bu duraklar niye kalabalık?
This parking position is just perfect.
What a beautiful day.
May I have a ticket, please?
Sen bilet mi istiyorsun Çen? Günlük öğrenci. Buyur ablacığım.
Thank you.
I need to purchase several tickets.
Teşekkür ederim. Tek düzenli iki tane istiyorsun. Buyurun. Para üstü bekliyorsun. Al sana.
Thanks.
Ben bilet kontrolü yapacağım. Bu dayın aldı zaten, biliyoruz.
Where is it? Ah,
Geçerli bilet var.
Of course. Here you go.
Bileti var.
of course. Sure.
Şansımıza küselim.
Yapacak bir şey yok gençler.
Is that a ghost?
Daha durağan birinden çıkmadan ne ara bastın ya? Tövbe yarabbim.
I'd never have guessed that Christina and Hans were related.
Hadi abi.
Yeah, me neither.
Çaysız olmaz.
It blew my mind.
Next stop, North Spoke.
Lan.
Where did you get your license?
Çay bokuna gitti arkadaşlar. Ayna gitti çay bokuna. Neymiş? Direksiyonda bir şey yiyip içilmezmiş. Çok güzel oyun bu da ya. Ben bunu 21'e para verip almadım.
I'm afraid I'm getting sick.
Bunu Steam'den almıştım da. 21'i yok zaten. Bana çok abes geldi 21'i ya. O para verilmez 21'e. 23'ü çıkarsa bakarız. Ama 21'i tırt.
Next stop, North Spoke.
Right on time. One ticket, please.
Adamlar otobüse binerken çarpıştı ya. Ne istiyorsun? Haftalık. Düzenli bir. Al 2 euro para üstünde.
Thanks.
I think I'll need several tickets, please.
Tek. Deneyimli 2 tane. Buyur ablacığım.
Thank you.
Sana da thank you.
Hey, long time no see. How was your vacation in Sunny Springs? Ah, it was awesome. Sightseeing and shopping all day long.
Next stop, East Spoke.
It sounds lovely. I think I'll book a vacation there for next year.
Evet kardeşlerim, aranızda para toplamayı unutmayın. Şirketin 54 milyon euroluk borcunu kapatacağız. Yolculara daha iyi hizmet verebilmek için Setra aldık.
Next stop, East Spoke.
A ticket, please.
Sen pek öğrenciye benzemiyorsun, neyse. Al sana 3.20.
Thanks.
Sana da thanks.
One ticket, please.
Tek öğrenci 1. Ben bir şey demek istiyorum arkadaşlar. Bilet kontrolü yapacağım. Bilet var mı dayı?
How often do you want to see it?
Abi bilet.
Here's the ticket.
Sağ olasın.
Sure.
Abla bilet. Beyefendi bilet.
Of course.
Of course.
Teyzem bilet.
Here you go.
Of course.
Teyzeciğim bilet. Adamsın.
Here you go.
Çöp atan var mı? Yok. Bak. Oğlum niye çöp atıyorsunuz bu arabanın içine ya? Ayıp lan. Sanki babasının arabası da çöp atıyor.
Next stop, South Spoke.
Bak şimdi bak, çay bokuna şimdi gideceğim, vuracağım oraya gene. İyi yırttık. Geçen bölümde zarar etmişiz arkadaşlar. 3 milyon euro.
This is just so much fun.
İşçilerin maaşları ödenecek. Sigortaları var. Durum sıkıntılı. Otobüsçülük bitmiş. Ben size bunu söyleyeyim.
I hope I
Lan. Ya. 1 milyon euro gitti. Bu sırada zarar edecek gibime geliyor. İnşallah diğer arabalar doludur. Ya da bir dahaki bölümde bayram gününe falan denk gelirsek iyi olur.
Next stop, South Spoke.
Bayramda arabalar her yere dolu gidip geliyor.
One ticket, please.
Ticket please. Hemen abi. Para veren altın bulsun. Haftalık düzenli bir
Thank you.
28.000 lira. Güzel para.
Next stop, West Spoke.
Benim diğer araba geliyor karşıdan.
Yesterday was perfect. I spent the afternoon at the Lido and then partied all night at the old sawmill.
Oo, kaza olmuş gençler bak.
Lucky you. I had to work yesterday.
Next stop, West Spoke.
Ah, it's such a nice day.
I need a few tickets, please.
Bunlar niye arkadan biniyor? Kesin kaçak var bu arabada. Ben size söyleyeyim, bak şimdi nasıl bulacağım. Günlük öğrenci iki tane. Buyur. 4.20 para üstünde al. Teyzem bilet. Telefonla konuşuyorsun ama.
Hold on.
Tamam.
Here, I thought I had one.
Teyzeciğim bilet. Bak ben biliyorum abi. Utan be. Yaşından başından utan be.
Hold on.
Aferin.
Here.
Oh no, I forgot it.
Aha iki oldular. Ben biliyorum abi. Bak.
Here you go.
Ayıp ayıp ayıp.
Here's the ticket. All right, head here,
I already showed it.
Beyefendi bilet.
Sure.
Beyefendi bilet. Beyefendi biletinizi görebilir miyim?
Here you go.
Teyzeciğim bilet varmış.
I already showed you my ticket.
Beyefendi bilet.
Oh, of course.
Beyefendi bilet.
Here you go.
Utanmazlar. Bak gene çöp var ya. Çöp araba mı lan bu? Çöp araba mı bu? Ben bıktım sizden ya. Ben bıktım sizden.
Oh, I fell asleep.
Next stop, Media Center, Astra.
Çöp arabaya çevirdiniz.
Last stop. Please leave the bus.
Yalnız bu durakla önümüzdeki durağın arasına bir yere şey koydurmak lazım arkadaşlar.
Sometimes I feel like the entire universe is just a simulation.
Otobüs durağı. Arası çok uzun. Yani buradan da yolcu alıp indirmemiz gerekiyor. Yoksa para kazanamayız.
Bir de kalkıp buralarda radara girmeyelim de. Bir yerde radar vardı. Aklıma da gelmiyor. Gel dayı gel, tepeme çık gel.
What should I get to eat now? Fast food, junk food. I think I'll try some street food.
Ne diyor lan bu arkamda? Yalnız bu arabanın da sesleri güzel ha, omsi gibi. Yani boşa atılacak bir oyun değil.
Stop, Media Center, Astra.
Son durak mı lan burası?
Last Please leave the bus.
Aa, Astra Meydanı. Evet, son durak. İnin aşağıya.
Bye bye.
Bay bay. Evet arkadaşlar. Hemen bir çöp kontrolü yapalım gene. Evet, bu görevimizin de sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın.